Gel şöyle gel. Selam. Selamün aleyküm. Hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın görüşmeyeli? Ne var ne yok hayatında? Biz gördüğün gibi yoldayız. Yolculuk yapıyoruz. Nereye gidiyoruz hemen söyleyeyim sana da. Olimpos, Adrasan, Antalya. <laughs> Uzun lafın kısası Antalya'ya gidiyoruz. Kamp yapacağız. İlk defa kamp yapacağız. Nasıl olacak? Hiçbir fikrimiz yok. Dediğim gibi ilk kamp deneyimimiz olacak. İnşallah güzel geçer, keyifli geçer. Hayırlısıyla gideriz, hayırlısıyla da geliriz. Allah kaza bela vermez inşallah. Şimdi öyle çıktık, yolda gidiyoruz. Etrafı seyrediyoruz. Biraz ilaçla uğraşıyoruz. İlaç bir arkaya geçiyor, bir öne geçiyor. Ay bir trafik vardı şansımıza. Yola çıktığımızdan beridir. Şimdi yeni yeni yol açıldı. Bir de sabah erkenden çıktık. Herhalde iş trafiğine denk geldik. Sabah herkes işe gidecek. Ne yapsın millet? Bu arada bugün günlerden pazartesi. Ay şu an karşımda o kadar güzel manzara var ki. Biraz sonra sana da gösteririm bakalım. Ay uzun yolculuk yapmayı özlemişim ya sen. Ümit yola odaklandım, hiçbirimizi duymuyor.
Şey, bu siyah tişörtleri değiştirmemiz lazım ya. Çıkartabilir miyiz?
Çıkartamayız. Çünkü valizler en altta.
Yanacağız oğlum ya.
Bir şey olmaz.
Güneş vuruyor buradan, alev gibi yapıyor. Vallahi güneş vuruyor ya.
E bana bak, ben komple siyahım.
Ben sana dedim zaten, bana da siyah geliyor.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim. Benim kıyafette bir takıntım var, o da siyah renk. Yani bu takıntımı aşamıyorum. Geçen gün gittim kendime 2 tane gömlek aldım. Aldığım gömleğin ikisi yine siyahtı. Ümit <laughs> siyah gömleği görünce delirdi böyle. Git dedi kendine renkli bir şeyler al. Ne dedi, hep gidiyorsun gidiyorsun siyah alıyorsun ya dedi. Ne güzel renk, şöyle canlı canlı cıvıl cıvıl renkler var. Sen gidip gidip siyah alıyorsun diye. Ama maalesef ne yapayım, bu takıntımı yenemiyorum.
Her defasında diyorum ki bu sefer siyah renkte bir şey almayacağım. Ama yine gidiyorum siyahını alıyorum ya. Öyle bir takıntım var. Yenemiyorum bunu. Şimdi Antalya'ya gidiyoruz tatile. Benim kıyafetlerimin hepsi siyah yine. Yani renkli birkaç tane böyle kıyafetim var. Yanacağım hep orada. Bir de Antalya'da çok sıcak. Allah yardımcım olsun vallahi. Şimdi bile tepeden tırnağa siyahım yine. Sanki yas tutuyorum. Evet. Kendin siyah giydin, bana da siyah giydirdin diye kızıyor bana.
Çok acıktım.
Tamam biraz daha dur.
Vallahi ben de acıkmaya başladım da biraz sonra şey yapacağız bakalım.
Tamam bir dakika dur.
Mola vereceğiz. Evden de kahvaltı yapmadan çıktık. Bir an önce çıkalım, kahvaltıyla falan vakit harcamayalım diye. Bu arada arkayı görüyor musun? Arka full tıklım basa dolu. Arkadaki görüntü kirliliği için kusura bakma. Bu arada fark ettin mi bilmiyorum, kendi arabamızla gitmiyoruz. Görümcemin oğlu Eren'in kangosuyla gidiyoruz. Bizim arabayı da ona verdik. Yani bu araba bile şu an çocuklar arkada sıkış tepiş, ben keza önde, bir Ümit rahat gidiyor. Şu an bir de ilaç.
Ya.
Yani bizim araba hiç mümkünatı yok, almazmış yani bu Kangoo bile böyle zar zor aldığına göre. Vallahi ne bileyim, ilk kez kamp yapacağımız için ne buluyorsam koydum yani, şu da lazım olur, bu da lazım olur. İlk kez olacağı için.
Anne.
Efendim.
Şimdi biz bence bir de içine kamyonla gidelim.
Bence de anca bizi kamyon keser. İnşallah ne eksik malzeme almışımdır ne de gereksiz malzeme almışımdır, bilmiyorum. Deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Ümit çadırı alalı 4 yıl oldu. Bak 4 yıldır adam kamp yapmak istiyor.
Bak burası Kınık maden suları.
Aa, burada mı üretiliyor?
Ha yeri bura. Öyle gördün mü?
Mezitlere geldik bu arada. 4 yıldır kamp yapmak istiyordu. Ben hep itiraz ediyordum. Çünkü Allah var, kamp çok benlik bir şey değildi. Artık en son dedim ki Ümit tamam gidelim. Yani gidelim dedim, senin de bir gönlün olsun, bir deneyimleyelim bakalım nasıl olacak diye. İnşallah güzel olur, keyifli geçer. Belki keyif alırız. Bundan sonra hem kamp yaparız. Bilemeyeceğim. Artık deneyimleyeceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. Birazdan Bozüyük'te bir mola vereceğiz. Bir kahvaltı yapacağız. Termosumuz yanımda. Öyle kahvaltılık aldık. Şurada var ya, küçük mini buzdolabımız bile var. Şu an içerisinde onun işte kahvaltılıklar vesaire. Şu mezitleri hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum mezitlerden.
Çünkü aşırı derecede çok virajlı.
Abi şey
Bu adam da kampa gidiyor. Şuna bak. Bir de bize bak.
<laughs> Adam kampa gittiğini nereden biliyorsun?
Kamyonlar bize. Biliyor.
Bilmiyorsun. Bak şimdi benim minder almam gerekiyor. Çadırın içinde biz akşam nerede yatacağız? Mesela bak bunu düşünmüyor. Battaniye almam gerekiyor, yastık almam gerekiyor. Haksız mıyım? Değilim bence. Valizler var, çocukların kıyafetleri bizde, bizim kıyafetlerimiz yani ne yapayım? Tam ne güzel konuşuyordum, telefon kapanmış. <laughs> Bir baktım hala kendi kendime konuşmaya devam ediyorum. Telefon kapanmış, ruhum duymuyor. Ömer dedi, anne dedi yalnız şu an telefon seni çekmiyor. Bir de gözümde gözlük var ya, tam olarak anlayamıyorum da. Neyse arkadaşım, uzun lafın kısası gidiyoruz. Birazdan işte şu mezitleri geçince mola vereceğiz bakalım. Kahvaltımızı da yapalım, ondan sonra yine tam gaz yola devam. Bak şimdi Ümit'e dedim ki arabayı bana ne zaman vereceksin dedim, hemen modu düştü. Sen benim şoförlüğüme güvenmiyor musun?
Güveniyorum da araba da şey yabancı araba.
Olsun, benim öyle yabancı şeyim yok ki. Bizim arabayı da ilk getirdiğinde ben hemen sürmüştüm biliyorsun. Bizim arabaya Ümit hala alışamadı. Park yapacağı zaman bana diyor al diyor sen park et diye. İki arabanın arasına giremiyor kız. Ben giriyorum. <laughs> Gömdüm koca.
Anne ilaca bak.
Mezitlere çıktık artık alabilirim Bozüyük'ten sonra.
İlaca baksana.
Radarlar var orada.
Ha, gerçi ben nerede radar var onu bilmiyorum. Doğru diyorsun. Ay nasıl güzel yatıyor. Aşkım benim, yerim onu.
Boz az kaldı. Orada böyle. O dediğimiz yerden verelim, başka bir yerden verelim.
Aynen. O dediğimiz her zamanki verdiğimiz yerde verelim molamızı.
Allah Allah.
Evet. Şimdi daha masa sandalye indirmeyle uğraşamayız. O bizi bayağı oyalar öyle.
Orada biz yiyebiliyoruz mu oğlum kendi şeyimizi?
Yiyoruz tabii ki. Bak biz Eskişehir'e giderken Zeynep'e sor.
Allah.
Şey böyle durdurdular biz orada. İçeriye giriyoruz. Elimizde böyle malzemelerimiz falan.
Evet.
Dedim ki ben ya dedim bir de dedim hani burada dışarıdan yiyecek getirmiyoruz derlerse dedim ne yapacağız? Ben dedim duramam falan.
Evet.
Oradan garson birisi dedi ki yok abla dedi burası öyle bir yer değil dedi. Hani burası herkesin mola verdiği yer olduğu için dedi hani sıkıntı yok dedi, girip yiyebilirsiniz dedi.
Allah.
Evet. Ya
Çok iğrenç bir geziydi Eskişehir gezisi.
evet çok iğrençti ya. O neydi öyle? Eskişehir'den nefret etmiştim.
İnince bir sorarız bakalım Ümitciğim. Şeyse artık başka bir yer buluruz kendimize, ne yapalım?
Sulu bir yer bulursak oturalım abi.
Buluruz bir yer be ya. Sıkıntı olmaz. Nasıl güneş vurmaya başladı ya.
İndir yukarıdan şey aşağıya.
<laughs> Bana niye kızdıydın acaba yine?
Bak burasını mı diyordun sen?
Ha, evet burası.
Evet burası.
Tamam.
Ömür. Ömür zeytin.
Ömür törpüsü. <laughs> Aa.
<laughs> Zeytin de ben oluyorum.
Bura mı?
Zeytin sepeti.
Evet sen
Evet burası.
Nereye koymuştuk arabayı?
esmersin sen. Evet burası şurası.
Benim burada ayağım kaymıştı.
Şurası.
Yere düşmüştüm. Yemeğimi yere düşürmüştüm.
Burada mı yemiştiniz yemeğini?
Aa, ben nasıl buldum burayı?
Ha burada.
Arkaya mı koyayım arabayı?
Şuraya da koysan, gerçi otobüs park alanı diyor. Şu yan tarafa koy. Bizi burada durdurmuşlardı Ümit. Şurada.
Oha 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 oha.
Çok mu çukur?
Oh oh oh.
Çukur değil.
Kalabalık mı? Ümit niye bu kadar tepki verdi?
Çukura girdim de ondan.
Ha.
Aa, burada kitap satıyorlardı.
Evet. Hatta sen almıştın buradan kitap, hatırlıyor musun?
Ben almıştım.
Hadi inelim bakalım, kahvaltımızı yapalım. Ay hadi bir inelim bakalım.
Anne bakayım ben. İlaç.
İlaç sen hemen nereye fırlıyorsun çocuğum? Sen hemen nereye fırlıyorsun?
Ben de
Sorsana be.
ne sorayım oğlum, adamlar yemek satıyor. Yemek mi yiyeceğiz?
Ama biz burada yemiştik o zaman.
Ne yapalım şimdi?
Bilmiyorum ki. İlaç bir dur, şaşırma.
Ama sen dedin buraya girelim. O zaman gidelim yukarılarda bir yerde duralım abi.
Daha yukarıda neresi vardı Ümit?
Tamam kapatın.
Dur ben bir sorayım ya.
Gel.
Soracağım ben. Yine arabadayız. Ya o şeyde sordum. İndim. Gördün zaten. Dışarıdan yiyecek getirmek artık yasakmış. Yani önceden yasak olmadığı için orada durmuştuk da şimdi yasakmış artık. Onun için çıktık yeniden. Artık bakalım yol boyunda nerede bir yer bulursak uygun, müsait bir yer. Orada kahvaltımızı yapacağız bakalım. Şu anda mola verdik ve geldiğimiz son nokta. Bagajı düzenleyelim yeniden dedik. <laughs> Buraya kurulduk. Şimdi burada kahvaltıyı yapacağız bakalım.
Evet efendim, yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmekteydi. Şu an nerede olduğumuzu inanın ki ben de bilmiyorum. <laughs> Evet, kahvaltıyı yaptık. Şimdi tekrardan yola koyulduk bakalım. Bagajımızı da bir güzel düzenledik, yerleştirdik.
Evet, köpek adam varmış.
Artık çocuklar da rahat. Her şeyi bagaja tıktık bakalım. Şimdi kocam beyle çocuklarımla beraber yolculuğumuza devam etmek bulunmaktayız.
Ya.
İstek parça isterseniz çalarız efendim. Neyse, gidiyoruz.
Aa, bir şey var ya.
Bir sen duymadın, yanarım ona yanarım.
İlk ne açalım?
Gözüm gördü dünyam yıkıldı unuttum.
Sen dur, üstüne yapalım.
Şimdi
Ardından
ne olur çünkü
sanki indi.
inni.
Martı aç, martılar. Bekle bu bitsin. Martı açacağım. Yanıma bakıyorum.
Hala Kütahya'dayız şu an.
Biliyorum da Bursa'daymışız gibi aynı. Bursa'dayız gibi değil mi?
Ama maalesef Bursa'da değiliz. İyi ki de değiliz. Şu anda keyif zamanı artık. Yolculuk sıkmaya başladı. Çaya vurduk kendimizi kafa yapsın diye.
Abla Antalya'dayız ama aynı yollardayız. Bak anne.
Gördüm. Çok tatlı. Ay, Özdilek'e de geldik. Afyonkarahisar'dayız şu an.
Çekemiyorum fotoğrafını.
Kafe Safahat. Fethiye'ye giderken de burada durmuştuk. Hatırladınız mı? <laughs>
Okay.
Şurada kahve içmiştik, yine içelim.
Burada Starbucks var mıydı?
Yoktu.
Olsun.
Hatta o zaman güneş kremi de buradan almıştık Özdilek'ten içeride.
Özgür'e mi gideceksin, içecek mi alacaksın?
Ben kahve içeceğim, sizi bilmem.
Ben de yani cappuccino.
Kahve içme saatim geldi.
Ben cappuccino'nun
Cappuccino'yu nasıl içeceksin Ömer? Cappuccino'nun nasıl bir şey olduğunu biliyor musun?
Oğlum.
En sert kahve o neredeyse.
Oradan alırız bir şeyler içeriz.
Aynen. Biz şimdi Özdilek'e niye girdik? Ben onu anlayamadım.
Gece kum almayacağım ben.
Ha, kum bakacağız değil mi? Tamam.
Nerede?
Bilmiyorum ki, satıyorlardır herhalde. Özdilek mama satıyordu da. Bir soralım bakalım görevliye.
Ateş görüyor musun?
Hani makine mi?
Görmüyor musun? Gel buraya.
He.
Gel buraya.
<laughs> E niye öyle diyorsun? Sizin de Starbucks'ta makineniz var. Siz Starbucks'a makine yapmış adamlarsınız. Burada nerede vardır acaba? Gel bakayım. Tamam. Şey, bakar mısınız? Kolay gelsin. Kedi kumu var mı?
Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi buradan kum bakacağız.
Dedi ki malzeme ablam dedi 80 lira verdiler dedi. Bir de şey dedi. Dedik daha iyisi varmış dedi.
Şu var.
117 çıkar o da dedi.
Ucuzundan alalım işte.
Sivas.
Kaç para?
Neymiş bu? 39,75.
Tamam.
Bu 10 kilosu.
Kaç para?
Benim kullandığım hangisiydi? Şu.
Benim kullandığım bu değil.
Bu.
O kaç para?
Siyah paketi.
Bak bu Serkan abiden ben 50 liraya alıyordum. Burada 47,75.
Tam 39 liralıktan al.
Hayır canım, şunu kullanıyorum ben.
Oğlum bırak 39 liralıktan al çıksın işte.
Niye onu alacağım?
5 litre değil mi? 39 bin o.
Evet, 5 litre.
Tamam al işte.
Ama ya topaklanmazsa? Sen ucuz diye aldıracaksın da.
Tamam topaklarını biri dene onu dene ya. Yazık günah. Topaklanan kedi kuludur görmüyor musun? Al Ömer elini.
Adam satmak için tabii öyle diyecek.
Topaklanır oğlum manyak mısın? Al Ömer elini.
Neyse bunu alalım bakalım.
Tertemiz kedi.
Ya ben normalde şunu kullanıyordum, portakal kokulusunu.
Tamam bir şey olmaz Esra'cığım.
Ya da ben alacağım.
İkiniz de aldınız mı?
Yok kendimi almayacağım ben.
Ne alacaksın oğlum hadi.
Kendimi almayacağım.
Kola al.
Yok ya ben burada almayacağım. Biliyorum.
Ne alacaksın oğlum? Nereden alacaksın? Malt al o zaman.
Alıyorum işte.
Ne alıyorsun? O kötüydü bence.
Al, ablanın aldığından alsana Ömer.
Olsun kötü nedir ya?
Hayır.
Tamam, aldın mı? Hadi.
Şey yap.
Bu güzel. Bu pembesi kötüymüş.
Sarısı. Sarısı.
Bir tek bu güzelmiş. Ne güzel uzunlar ya. Keşke ben de böyle olsa.
Gelin dışarıya oturalım. Çeşit çeşit lokumlar. Efendim? Ümit gel şuraya oturalım.
Hı? Ha? Ha, fulledim biraz ilerledim de fulledim. Aklıma sonradan geldi.
Afyon'un neyi meşhur? Hadi bilin bakalım. <laughs>
Çocukları iyi.
Şimdi çıkıyoruz. Artık arabamıza doğru gidelim.
Şurada şurada.
<laughs> İlacın kumunu aldık. Kahvemizi de içtik. Artık yine yolculuğa devam bakalım. Hayırlısıyla gidelim. Saat 4 oldu ve hala gideceğimiz yere varamadık bakalım. Kemer tabelasını gördük artık.
Bak şimdi yine düşecek üstüme. Bu sefer böyle düşecek.
Sen de yine koyarsın yerine.
Bu sefer böyle düşecek.
Sıkıştım.
Arkadaşlar bu Antalya'nın sıcağı nedir? Vallahi girdik dedim welcome to cehennem. <laughs> Gerçekten cehennemden bir farkı yok. Ay, sanki cehennem sıcağını gördüm. Tövbe estağfurullah. Ama gerçekten aşırı sıcak. Arabanın kliması full çalışıyor şu an, bana mısın demiyor yani. Klima çalışırken terledik arabada. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hemen Bursa'yı özledim yeminle. Oy, piştük. Neyse az kaldı, az geldik sayılır. Şu an cehennemdeyiz. Şu an cehennemdeyiz resmen. Ne sıcaktır ya. Vallahi piştik piştik. Klima full açık, bana mısın demiyor bak. Ter. Gerçekten.
Fethiye'ye gidelim baba. Ya şimdi Fethiye daha soğuk. Fethiye baba.
Evet.
Fethiye biz Eylül ayında gittiğimizde öyleydi.
Kimse yok değil mi?
Aynen.
Burada öyle. Eylül'de geleceğiz. Tatil.
Aynen bizim Eylül'de gelmemiz gerekiyordu.
Okul açılacak abi.
Hayır, okul Eylül'ün 12'sinde açılacak. Sanki hemen mi açılacak? Ay, emniyet kemerimi falan açtım vallahi ya. Bu da hep boynumun şurasını kesti kenarı. Antalya güzel memleket de işte.
Aa Bursa.
Bir de şu sıcağı olmasa. Aa, Tahtakale Market.
Şurası da neydi?
Nereden biliyorsun tatil günü?
Şeyden biliyorum işte, o Ebru Yücel'den biliyorum. Aa, Tahtakale Market'te makineniz var.
Evet.
Maşallah ya, siz de ne adamsınız böyle. Starbucks'a makine ver. Tahtakale Market'te daha var mı ünlü yerlere verdiğiniz makineniz?
Bak deniz.
Zennup'a mı vermiştiniz bir de?
Deniz bak deniz.
Ne deniz ya, beni yeme. Öf, neyse artık biz şöyle yolumuza devam edelim de bir gidelim ya. Az kaldı gerçi. Kemer diyor. 32 kilometre kalmış, bir şey kalmamış. Biz geçen sene Fethiye'ye gittiğimizde çok güzel geçmişti. O zaman Saklıkent'e de gitmiştik, Gizli Bahçe'ye de gitmiştik, Yeşil Vadi'ye de gitmiştik. Tekne turu da yapmıştık.
Tabii.
Zaten her gün Ölüdeniz'deydik. Bakalım yani kamp yaparken nasıl olacak bilmiyorum. Rehberimiz Ümit diyor, ben sizi yine gezdireceğim, siz diyor merak etmeyin diyor. Yanartaş falan varmış diyor, oralara götüreceğim. O internetten çok baktı, çok araştırdı.
Bak deniz.
Aa Ömer, teknelere bak.
Aa deniz.
Aynen denizmiş.
Evet, biz şöyle yerimizi bulduk. Birazdan yerleşeceğiz. Artık hepimiz yorulduk. Aşırı derecede. Şöyle bir güzel bir yerleşelim. Bir dinlenelim. Ondan sonra da artık yarın burayla ilgili daha detaylı vlog çekerim bakalım. Şimdilik böyle artık burada da sana veda edeyim. Umarım keyif alarak izlediğim bir yolculuk vlogu olmuştur. Allah'ın izniyle inşallah tekrardan görüşene dek Allah'a emanet ol, hoşça kal ve kendine çokça iyi bak. Allah'ın izniyle inşallah yeniden görüşürüz.